Selam kuzen, kanalıma hoş geldin. Umarım keyifler iyidir. Fotoğrafçılığın en güzel özelliği nedir biliyor musun? Birinin çektiği fotoğrafı aynısını asla kopyalayamazsın. Aynı açıyı, güneşi veya anları yakalayamazsın. Benzerini çekersin ama aynısını asla. O yüzden yaşadığın anları iyi değerlendirmen gerekiyor. Aslında herkes biraz fotoğrafçı. Sadece biraz pratiğe bakar. Teknolojiyle birlikte akıllı telefonlar sesli görüşmeden daha fazla işe yarıyor. Menemen yapanı çıkmış deseler inanacağım gerçekten. Söz verdiğim gibi artık Amcaoğlu kanalında yeni bir başlık açıyorum. Cep telefonu fotoğrafçılığı. İçindeki fotoğrafçıyı ortaya çıkar sloganıyla start veriyoruz. Peki neler olacak bu başlık altında? Akıllı telefonlar için iOS ve Android tabanlı uygulama tavsiyeleri. Özellikle fotoğrafçılık için uygulamalar, hoşunuza gideceğini düşündüğüm oyun ve yardımcı uygulamaları ise bonus olarak tavsiye edeceğim. Yani özetle hayatınızı kolaylaştırabilecek her uygulamaya yer vermeye çalışacağım. Bitti mi? Yo! Fotoğraflarını herkes görebilsin diye ortak bir platform kurdum. Her ay bir kazanan belirleyeceğiz. Birincilere sürpriz hediyelerim olacak. Katılmak için yapman gereken çok basit. Hop! Instagram'ı açıyorsun, amcaoğlu ve cep telefonu fotoğrafçılığı hesaplarını takip ediyorsun. Bugünden itibaren Instagram'a yüklediğin veya yükleyeceğin fotoğraflara cep telefonu fotoğrafçılığı hashtagini eklemeyi unutma. Çekilişe kadar da hashtagini kaldırma ki fotoğrafını orada görebileyim. Olmazsa olmaz kurallarımız var tabii. Eklediğim fotoğrafların telifi ve üçüncü şahıs hak sahibi onaylı olmalı. Yani başkasını çekip koyuyorsan izin almış olmalısın. Fotoğraflarını cep telefonuna çekmiş olmalısın. Küfür, din, ırkçılık, cinsellik ve şiddet içeren fotoğraflar ve söylemler yarışma dışı kalacak. Çekiliş iki aşamalı olacak. Her ayın sonunda benim belirlediğim altı fotoğrafa numara veriyorum. Ve bu belirlediklerimi ise takibe aldığınız amcaoğlu ve cep telefonu fotoğrafçılığı hesaplarından duyuruyorum. İkinci aşamada ise kararı size bırakacağım. Yani birinciyi siz seçiyorsunuz. Çakallığın, çukallığın olmadığı tertemiz, herkesin gözü önünde çekilişler gerçekleştiriyoruz. Dilediğin kadar fotoğraf ekleyebilirsin. Katılım için yaş sınırı yok. Ocak iki bin on altı ayı hariç her ayın son haftası çekiliş yapıyoruz. İlk çekilişi Şubat'ın son haftası yapıyoruz kuzenler. O halde ne yapıyoruz? Herkes telefonları çıkarsın ve çotanak çotanak fotoğraf çekmeye başlasın. Tam bir fotoğraf çılgınlığı başlatalım. Instagram'da cep telefonu fotoğrafçılığı hashtag ile de paylaşmayı unutmayalım. Haydi millet, hepinizi bekliyorum. Ve ne diyoruz? Baş parmak. Hadi gel, gel. Gel gel.